Burada attıkları suç güya İstanbul seninden toplanan veriler hepinizin kişisel verileriymiş yabancı devletlerin eline geçmiş. Allah Allah. Ve Allah'ın adamları gidin de Ankara ağır ceza 23 Bilhassa ağır ceza 28 33. mahkemelerde ve 27. idare mahkemesi. Dikkatle dinleyin. Ağır ceza 28. Bundan önceki şimdiki Dışişleri Bakanı MİT Başkanı iken Hakan Fidan MİT'teki bütün bilgileri çaldırmış. Türkiye'nin bütün verisi çalınmış. Onu çaldıran Hakan Fidan ilk başta susmuş. İbrahim Kalın gelince ağır cezaya suç duyurusunda bulunmuş. Dava açılmış, o dava sürüyor. Hakan Fidan'a neden çaldırdın diyen yok. Bakanlara neden çaldırdın diyen yok. Erdoğan'a senin bakanların, MİT başkanın bu verilere niye sahip çıkmadı diyen yok. Daha burada İstanbul seninden, İstanbullunun vapura girdiğim bit bit verisinden casusluk çıkaracak adamın alnını karışlarım ben alnını. Bir veriyi kaç kere çaldıracaksınız? Bir veri kaç kere casusluk suçuna alet olacak? Altı ayda bir aynı veriyi sen çaldıracaksın. Burada tut ki haysiyetsizin biri verileri bilmem nereye yolladı diye Ekrem Başkan'dan hesap soracaksın. Açık açık söylüyorum Tayyip Erdoğan'a sebep olan bize günah olamaz. Ona serbest olan bize yasak olamaz bize sorulacak her soruyu önce Erdoğan'a ve bakanlarına soracaksın.